Yani çok oyunsal anlamda konuşmak istemiyorum. Neden? Çünkü sezonun ilk maçı. Yani hazır 3 tane hazırlık maçı oynadık. Çok fazla hazırlık maçı da oynamadık. Yani oyuncularımızı 45'er dakika oynattık bu maçlarda genelde. Yani işte 90 dakika oynayan 2-3 tane oyuncumuz var bizim hazırlık maçlarında. Başka yok. Biraz daha fizik olarak yukarıya çıkarsak, tempo yükseldiği zaman oyun daha da farklılaşacak, daha da iyi olacak diye düşünüyorum. Ama bugün itibariyle genelde arka bekleri çok fazla oyuna çıkartıyoruz. Bu da bizim kendi oyunumuzla ilgili bir durum. Ama dediğim gibi yani öndeki oyuncularımız da buna çok müsaitler. İşte N'Koudou çıkıyor, Larin giriyor. İkisi de bizim için çok önemli oyuncu. Kenarlarımız Raşit var, sonra Gökhan giriyor. Gökhan, Raşit topu çok iyi kullanan oyuncu. Gökhan driblingçi bir oyuncu. İşte N'Koudou driblingçi oyuncu. Ama Larin daha farklı bir oyuncu. Yani farklı farklı oyuncu modellerimiz var ama aynı oyunu oynamaya çalışıyoruz. Yani oyundan feragat etmiyoruz. Farklı oyuncu tipleriyle de o oyunu oynamaya çalışıyoruz. Ya biraz zamana ihtiyacımız var açık söylemek gerekirse. Yani bu zaman sonucunda çok daha iyi duruma geleceğimizi düşünüyorum. Yeni gelen oyuncularımızla biraz daha fazla antrenman yapıp belki milli maç arasında bir hazırlık maçı düşünüyoruz. Yani onu da oynarsak tahmin ediyorum daha iyi duruma geliriz. Şöyle söyleyeyim. Mert çok önemli bir kaleci biliyorsunuz. Milli takımında kalesini korudu. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'de oynadı. Bizim de beğendiğimiz aynı zamanda Türk. Yani Türk olması da çok önemli. Onu da söyleyeyim. Yabancı olsaydı almazdık mesela. Türk olması çok önemli. Kiminle oynayacağımıza gelince yani biz herkesle oynayabiliriz. Yani bizim için çok şey oyuncu o oynamış bu oynamış çok ifade etmiyor. Zaten sezon içerisinde biz herkesi kullanıyoruz. Ersin de oynar, Mert de oynar. İşte bizde herkes oynayabilir. Yani kim formdaysa, kim bizim istediğimizi yapıyor, kim istediğimiz oyuna ayak uydurabiliyorsa, konsantreyse, hazırsa biz onu kullanıyoruz. Yani oyuncuların kimin oynadığının daha önce de söyledim çok fazla bir önemi yok. Benim için önemli olan oynayan oyuncunun sahada ne yaptığı. Ya o taraf benim için çok daha önemli. Oyuncularımız bunun bilincinde. Hepsi oynadığımız oyunu, oyunlardan ne istediğimizi çok net bir şekilde biliyorlar ve onu sahada uygulamaya çalışıyorlar. Zaman zaman olmayabilir, iyi işler çıkmayabilir, kötü oyunlar ortaya çıkabilir, kaybedebiliriz. Bunlar bu oyunun doğasında olan şeyler. Yani maç kaybettik diye o maçı takılıp kalamayız. Sezon içerisinde bir sürü maç kaybedebiliyoruz. Geçen sezon şampiyon olduk ama 8 maç kaybettik. Kaybedebiliriz yani. Futbolda kazanmak da var, kaybetmek de var. Bunun bir oyun olduğunu unutmayalım. Şimdi bizde tabii biraz daha farklı bir oyun anlayışı var. Salih'in bu oyun anlayışına alışması biraz zaman alabilir. Bu da çok normal. Biz farklı bir oyun oynuyoruz. Ondan istediğimiz şeyler çok farklı. Yani Atiba gibi öne gitmesini, gol atmasını, ceza alanı içine girmesini, pas trafiğinin içinde olmasını ve sürekli Fizik gücüne dayalı yüksek tempoda oynamasını bekliyoruz ki orta saha böyle oynamazsa zaten işimiz zor. O da sezon başından beri iyi antrenmanlar yaptı. Çok dışarıda kalmadı. Tahmin ediyorum yavaş yavaş uyum sağlayacak, yavaş yavaş alışacak, taraftarımıza alışacak, takımımıza alışacak, oyunumuza alışacak. Çok oyuncularla ilgili eleştiri yaparken çok acele etmemek lazım. Yani biraz zaman vermek lazım onlara da. Onların da işi kolay değil. Artık bu oyun çok zor bir oyun oldu. Tamamen fizik güce dayalı, temaslı oynanan, ne bileyim çabuk oynanan, oyunculara minimum 11, 11,5, 12 kilometre yaklaşan koşu mesafeleri yakalaması gereken bir oyun. Onların da işi kolay değil. Biraz zaman verelim. Bu zaman içerisinde o da takıma alışacaktır. Ama o bölgede çok oyuncumuz var oynayacak. Onu da söyleyeyim. Zaman zaman oyuncularımızı kim formdaysa sakatlık oluyor, cezalı oluyor. Yani hazır olanları elimizden geldiğince en doğru şekilde kullanmaya çalışacağız. Taraftara gelince, evet taraftarımız beni içeriden çağırdı, çıktım. Taraftarımız ne zaman çağırırsa o zaman çıkarız içeriden, her yerden çıkarız, sorun değil o. Onlarla bizim diyalogumuz, benim diyalogum çok farklı. Onlar ilk geldiğimde buraya çok büyük destek yaptılar bana. Buraya gelmemde çok büyük rol oynadılar. Taraftarımız her zaman baş tacımız. İyi akşamlar.